İşyapar Gayrimenkul'den, Konya Selçuklu, Tatköy Mahallesi'nde Doğu Dağı mevkiinde iki kata imarlı, önü yeşil alana ayrılmış, Konya manzaralı köşe parsel arsa. Arsamız 1190 metrekare olup çevresinde bahçe olarak veya yazlık olarak kullanılan birçok yapı bulunmaktadır. Kesintisiz şehir manzarası ile Doğu Dağı mevkiinde ender bulunan arsamız geleceğe yatırım yönünden biçilmiş kaftandır. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesi ile müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.